Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft videosu çekeceğiz. Minecraft'ta çok güzel ev yaptım. Şimdi oynamaya başlayacağız. Şimdi konuğum var. Yiğit, arkadaşım Yiğit geliyor. Şimdi onunla beraber çekeceğiz.
Arkadaşlar ben geldim. Uzak bir yerden geldim. <laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar başlayacağız. Size eski evimi ve yeni evimi göstereceğim. Minecraft'ın yeni sürümü var. Yeni sürümü çıktı.
Acayip güzel ama.
Arkadaşlar biz bir kere bir tane daha arkadaşımıza göstermiştik. Arkadaşımıza gösterdik. O da çok güzelmiş. Ben de yükleyebilir miyim dedi. Biz de yükleyemezsin. Hayır dedik. O Google'den yükleniyor dedik. Abim yükledi bize dedik. İnternetten paralı dedik. O da abisine söyledi. Abisi de bilmiyordu. Ya yükleyemedi.
Evet arkadaşlar.
İngilizce yazıyor arkadaşlar ya hepsi ya. Ben bir şeylerle oynadım da.
Ben de İngilizce yazmıyordum ama.
Türkçe yazsa daha iyiydi çünkü yazıcı falan yapılmıyor.
Evet.
Arkadaşlar yakında Şahin videosu da çekeceğiz. Ama
GTA videosu da çekelim mi?
GTA videosu çekebilirsek çekelim.
Evet arkadaşlar.
Ama şimdi atım içeride. Atımı içeri koydum ip olmadığı için.
Evimiz bu arkadaşlar.
Şimdi altınımızı koysak mı ki? Ama sandığın üstünde şey var. At var.
Gidelim de köylüleri.
Şimdi uyuyalım.
Uyandıktan sonra köylüleri trolleyelim mi?
Trollleyebiliriz ama ben ilk önce bir hava durumunu değiştirmem lazım.
Tamam.
Şöyle hava durumu.
Hava durumu iyi olsun ya.
Tamam. Açık. Tamamdır. Arkadaşlar şimdi yağmuru durdurdum. Şimdi ben gidiyorum. Atım içeride kalacak. Şimdi arkadaşlar bu benim yeni evim.
Evet arkadaşlar.
Kendim yaptım. Her şeyi var. Aç kalmama da gerek yok. Arkadaşlar
Tüm etler var değil mi Seçkin?
bir üstümüze bakacağız. Eksik bir şeyimiz var mı? Yok. Tamam. Kalkanımız, her şeyimiz full.
Eski evimize gideceğiz değil mi Seçkin?
Şimdi arkadaşlar şu kule eski evimiz. Orayı Birisi trolledi beni.
Evet, çünkü çok patlamış durumda.
Evet, hep kırıldı.
Biz de onları trolleyelim seçkin.
Trolleyeceğiz ama basamak bir şey olması lazım. Onlar olmadan trolleyemeyiz.
Yaratıcı yap ilk önce.
Yaratıcı yapamayım çünkü her şey İngilizce. İngilizceyi de okuyamadığım için yapamıyorum.
Biz de kendimiz yapacağız.
Arkadaşlar hayatta kalmada olduğundan böyle kaktüs bize vuruyor ama zırhımız katman kayadan olduğu için bizim canımız gitmiyor. Acıkabiliyoruz, siz biliyorsunuz umarım.
Sizde de böyle Minecraft'lar varsa bize abone olun. Biz de size abone oluruz, değil mi Seçkin?
Evet. Abone olup like atmayı, bildirimleri açıp ilk yorum yazmayı unutmayın.
Bir de beğenmeyi arkadaşlar.
Evet. Arkadaşlar beğenirseniz çok ama çok mutlu olurum. Hadi bakalım.
Beğenmezseniz de canınız sağ olsun.
Arkadaşlar beğenmezseniz bizim dediklerimi yapmazsanız özür dilerim. Arkadaşlar dünkü Şahin oyunumu gördüğünüzde ben bir tane daha Şahin oyunu yükledim. Onda da çekeceğiz ama çok güzel. Diğerinkinden de güzel. Onu 5 kişi görmüş. Buna da like atıp bildirimleri açıp beğenmeyi unutmazsanız bunda da çok sevinirim. Dünkü videomu 5 kişi görmüş. Onda birazcık sevindim. Şimdi içeride atım var. Atımı biraz alayım gezsin. Evde duruyordu.
Atını besleyebiliyorsun yalnız samanla.
Evet, besleyebiliyorum. Gel oğlum. Gel.
Onu kendin çıkart bence.
Çıkmaya çalışıyor ama çıkamıyor. Ben üzerine binip çıkartacağım.
Bak İngilizce yazıyor ya. Normalde 1000 yazardı.
Evet. Şimdi ben şöyle kendim çıkardım.
O kendi gezsin.
Hadi bakalım gezsen. Zaten evimin önünde ayrılmaz arkadaşlar. İlk başta beni sevdi. Ben de ona nal falan yaptım. Yere altını kazıp.
Senin eski evinde eşyalar vardı. Eşyaları alıp da köylüleri trollesek mi?
Basamak falan varsa alalım, trolleyelim.
Evet.
Birisinin evine.
Bir de TNT varsa.
TNT olmazsa olmazı zaten vardır. Ben bayağı TNT koydum herhalde onun sandığına. Arkadaşlar hem yolumuzu kapatıp eski evimizin yolumuzu kapatıp hem evimizi kırdılar şurasına. Beni trollediler. Hem evimin yolunu kapattılar. Şöyle düğmemize basalım, girelim. Çalışma masamız, yatağımız.
Ev yine güzelmiş.
Sandığımıza bakalım.
Sandığımızda TNT var.
Evimize. TNT evet.
Alalım. Olmazsa olmazımız.
Şimdi basamak. İşte basamak. Hayır, bir tane alsak yeter.
Evet. Bir tane al bence. Tamam, bir tane.
Hayır, bence bundan hepsini alayım.
Kaldı zaten.
Çünkü iki tane koymamız lazım. Ama bir tane yer altını kazmamız lazım. Ben de çubuk var.
Katman kayası da koy bence.
Çubuk var. Şunlardan da bir tane şey yapayım. Kazma. Şundan şöyle çalışma masasına girelim. Şöyle şuraya bakalım. Şundan bir tane. Arkadaşlar demirimiz eksik. Demirimiz olmadığından. Ha tamam, bundan yapabiliriz arkadaşlar. Ne yapabiliriz? Şu an.
Şu an yaratıcıdayız değil mi?
Hı.
O zaman her şeyi alabiliriz.
Hayır, hayatta kalmadayız.
Hı. Ama eşyalar nasıl görünüyor?
Çünkü yapabileceğimiz şeyler gözüküyor.
Ha. Arkadaşlar bizi Facebook'tan da takip edebilirsiniz.
Neyse biz tuzağımızı yapalım.
Evet. Basamakla yapalım biz. Hangi köylü seni trollemişti Seçkin?
Şu benim evin arkasındaki köylü, onu trolleyeceğim.
Tamam o zaman onu trolleyelim hadi.
Ama çok sinirliyim. Bazı aklımdan veriyorum, geçiyor.
Neden böyle bir şey yapmış ki sana? Durduk yere.
Evim çok güzeldi ama yine de tuzakladı beni.
Evin şato gibiydi. Çok güzeldi.
Evim bir o ama şuraya bir tane şey koyalım o zaman.
Oraya koy bakalım, çıkalım.
Şimdi çıkacağız. Şöyle arkadaşlar, şöyle çıkalım. Aa, acıkmışız. 9 tane etimiz var. Bir tane de 32 tane var ondan. Doyduk. Şimdi kılıcımızı alalım. Gelirse öldürürüz.
Onun elmasları varsa çalsana birazcık.
Sandığı var mı? Yok. Şimdi onun evini trolleyelim.
Oraya bir tane basamak koy.
Aa, trolleyeceğim ama ben bir tane şey almam lazım.
Kazma yaptın mı sen?
Kazma yaptım. O diğer evini kırdığım köylüden aldım. Sağ olsun bana evini kırmadan verdi. Ama o benim evimi kırmıştı. Ben de ondan intikamımı aldım. Arkadaşlar şimdi gidiyorum. Atım gezeliyor evin önlerinde. Tamam, sandığımıza bakalım. Şeyimiz var mı?
Köpek yumurtamız var mı Seçkin?
Köpek yumurtamız var.
O zaman kendimize bir tane köpek yapalım.
O da olur ama şimdi önemli bir işimiz var.
Arkadaşlar Seçkin'in köpek yapmasını istiyorsanız yorumlara 99 yazın. Arkadaşlar.
Aa, kemik alalım. Öyle yapalım ki köpeğimize. Arkadaşlar ben köpeğime vurursam köpeğim de bana saldırıyor.
Evet, çünkü bu hayatta kalma. Hayatta kalmalarda çok gerçekçi köpekler oluyor.
Ay ben bir şey yapmayacağım ki. Ha tamam sandığıma bakacağım. Sandık şöyle, hayır bu. Şu TNT'nin yerine alalım. Hayır şöyle şununki. Şunu da şunun yerine alalım. Aa dur, köpek yumurtamız kaldı. Şunu da şunun yerine. Gel bakalım seni besleyeyim. Senin adın Paşa olsun.
Seçkin yorumları söyleyelim bence.
Aa kemiğimiz bitti. Hayır kapıyı kapatalım da köpek kaçmasın. Ay doğru. Ödüm koptu.
Seçkin bence yorumları söyleyelim. Hem yorumlarda ismini beğenmeyen de olur. Arkadaşlar siz köpeğin hangi isimde paşa yorumlarda adını söyleyin.
Eyvah bana saldırıyor. Tamam uslu ol, uslu ol, tamam. Et veririm uslu olursan.
Köpeği hemen öldür bence Seçkin.
Uslu ol diyorum sana.
Aferin Seçkin. Köpekleri siz de böyle öldürebilirsiniz. Çok çok kızgın oluyor.
Şöyle. Tamam.
Köpeğimiz oldu, evcilleşti.
Şimdi paşamızı yaptık. Paşam benim paşam. Paşa kafalı daşşak kafam. Tamam oğlum, tamam. Tamam. Paşa kafalı daşşak kafam. Şimdi arkadaşlar bir tane demir kazma yapalım. <clears throat> Demir kılıç yapabiliyorum. Allah senin bin belanı versin. Bu. Ağzına ver. Bu.
O malzemeler bizde vardı sanırım.
Bir tane çubuk gerek. Bir tane çubuk.
Bizde bir tane çubuk var bak. Orada.
Dur bakalım. Çubuk var mı sandığımda? Hayır. Mecbur.
Çubuk yapacağız.
Evet. Çubuk odunlardan olur.
Aa, paşayı unuttuk. Gel oğlum paşa.
Gel.
Gel oğlum gel. Go go go. Çık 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 çık. Gel oğlum.
Atımıza binip gidelim bence. Hem yorulmazsın.
Gel oğlum. Paşa. Paşa. Öldürmeyeyim. Evin içine gitme sakın. Şöyle kapatayım. Atı ısırma lan. Paşa. Bak döverim oğlum.
Ata vurursan at şey yapar o. Öldürür. Paşa hemen zombiye vurun.
Oo.
Paşa ölsün. Ay paşayı öldür.
Hayır. Paşa yardım et oğlum.
Paşa yardım et. Ata saldırıyor.
Paşa vur oğlum. Vur.
Ata saldırıyor. Aferin paşa.
Aferin oğlum. Paşa öldür onu.
Aferin paşa. Aferin paşa hadi. Aferin.
Aferin oğlum. Sana onun çiğ etinden vereceğim.
Et ver bakalım, çiğ et. Yok, pişmiş et ver.
Gel oğlum. Oğlum. Aferin oğlum. Aferin.
Bir tane daha köpek yapsana yanına, hem çiftleşir, bir tane yavru köpek olur. Onu da arkadaşlar
Aferin oğlum. Aa.
99 yazmayı unutmayın onun için. Bir tane daha zombi geldi.
Zımrak var onda. Gel oğlum paşa. Oğlum paşa.
Paşa gel. Paşa gel.
Paşa paşa paşa. Paşa oğlum.
Paşa sana saldıracak.
Paşa. Paşa. Onu öldüreceğim oğlum. Senin için fedakarlık yapacağım. Öl. Öl ulan. Bana bir şey atma. Aferin paşa. Aferin.
Mızrağı al seçkin, tamam.
Aferin oğlum. Aferin.
Mızrağımız da oldu bir tane.
Aferin. Aferin. Sana bir kendi etimden bir tane. Aa! Paşa saldır oğlum.
Zombi.
Paşa saldır. Paşa hayır. Paşa öldür onu.
Paşa öldü.
Paşa.
Paşa ölecek.
Paşa öldürdü.
Paşa'yı öldürdü. İntikamı aldık.
Paşa seni yeniden yapacağım oğlum. Seni yeniden yapacağım. Seni yeniden yapacağım.
İntikamını alalım paşanın.
Gel oğlum. Gel.
Arkadaşlar yeni köpeğimiz olmasını istiyorsanız yorumlara bir yazın.
Ne yapacaktım ben?
Köylerin ışığı yanıyor. Seçkin belki içinde köylüler vardır. Hadi.
Eyvah, atımın canı az. Eyvah.
Atını bence eve koy. Yoksa senin zombiler atını öldürebilir.
Ne yapacaktım ben?
Atını öldürecekler seçkin.
Aa! Ölün lan. Ölün.
Zaten köpeği öldürdüler, paşayı.
Oğlum seni paşa seni çok iyi beslemeliydim. Eğitmeliydim onu. Gel oğlum gel.
TNT var. Olamaz.
Gel.
Köylülerin evini patlatacak. Hemen kurtarmalıyız.
Çubuk yapmam gerekiyordu benim.
Çubuk orada. Ha, bir tane daha var.
Bir tane daha yapmam gerek benim çubuk.
O odun kır oradan.
Olamaz.
Ama balta yapman gerek.
Ne oldu?
O paşa.
Paşayı öldürdü.
Hayır.
Olamaz, atını öldürecek.
Atla. Atla. Bana at. Bana at lan. Oğlum bana at. At lan. Al lan. Al sana. Al.
Suda atamaz. Hemen bence köylünün evine sığınmalısın Seçkin.
Öl. Eşek herif. Gel oğlum. Sen bari ölme.
Sen bizim biricik hayvanımızsın. Atımızın adı ne olsun diyenlere atımızın adını söylemek istiyorsanız yorumlara 99 veya atımızın ismini yazabilirsiniz arkadaşlar. Öleceksin Seçkin.
Boğuluyorum. Ah.
Canımız gitti abi ama.
Neredesin oğlum? Gel. Ha orada otmuyorsun.
Orada otlansın o, acıkmış. Köylülere bak. Evden bir tane ses geldi. Trolle bakalım.
Tamamdır. Şimdi gidip her şeyimi yapabilirim. Orada otlansın.
Ama ya zombiler ona saldırırsa?
O kendi başına bakar.
Evet.
Yani çaresine bakar. Ben onu eğittim.
O eğitilmiş bir at. Uyuyalım da şu köylüden intikamımızı alalım ya. Ya ne yapmış değil mi?
Çubuk.
Evet, çabuk çabuk.
Çubuk yapmam gerekti benim. Çubuk. Şöyle çubuk yazalım şuraya. Çubuk. Çubuk. Niye çıkmadı çubuk?
Arkadaşlar biz Şahin videosu çekersek yeni araba alırız.
Aha.
Yeni araba almak istiyorsak bir sürü video çekeriz arkadaşlar. Ve beğenmeyi unutmayın yeni araba almamızı istiyorsanız. Video bitince ekranın sağına ve soluna iki tane video gelecek. İzlemediyseniz izleyin. Ne olur. İzlemezseniz de canınız sağ olsun.
Arkadaşlar daha demin ki kırdığımızı almamız lazım. İki tane daha,
Bu evi TNT ile patlatsana, bütün bloklarını kır bence. Sana çok yarar.
iki tane kırdım zaten yetiyor kazma yapmamız. Aa!
Olamaz. Olamaz.
Aa!
Zombi.
Mini mini mini.
Küçük zombi.
Oha, altınla kafasına bir çaktım. Ta geri püskürttüm.
Demek ki zengin olunca hemen çakılıyormuş.
Şu iki şeyimi alayım da gideyim bari.
Arkadaşlar köylülerin bazıları taşınmış durumda. Çünkü burası zombi istilasına boğuldu değil mi Seçkin? Çünkü bir sürü zombi telef oldu.
Halımız kırıldı. Aa! İçeri giriyordu az gidiyor.
Kapıyı kıracak.
Aa! Kapıdan vuruyor.
Hemen uyumalısın Seçkin.
Uyumayacağım.
Bu gece.
Aa! Hayır. Şunu koyayım şuraya. Tamam. Şimdi arkadaşlar şunu şuraya koyalım. Şöyle. Şundan bir tane şey yapalım.
Arkadaşlar bizim Melike diye arkadaşımız vardı. O arkadaşımızla da bu oyunu yükledik. Ama o oyunu fazla biliyor mu Seçkin?
Hayır, hiç bilmiyor. Sadece oynadım diye yalan atabilir.
Bilmiyor. Arkadaşlar o arkadaşımız da video çekiyordu. Ama artık çekmiyor.
Hemen uyumalıyım. Kabuk zombiler normalde yanmıyor.
Evet.
Yeşil zombiler yanıyor biliyorsanız.
Evet.
Biliyorsanız yorumlara
99 yazın.
evet. Şu orada yansın.
Yansın o, bekleme bence.
Gelsin içeri.
İçeri gelirse yalnız yanmayı durur.
<laughs> Gel oğlum gel.
Bak durdu. Yanması durdu. Onu bence dışarı ittir.
Niye gelmiyor? Aa, geldi geldi.
Dışarı ittir onu, dışarı dışarı.
Gördün mü?
O küçük zombi zaten.
Eliyle. Arkadaşlar şimdi şu etlerimizi de yiyelim. Şu kabuk zombileri falan öldürelim. Arkadaşlar kabuk zombi bir kere elinde toprakla beni öldürmeye çalışıyordu.
Kabuk zombiler geldi işte.
Beni ısırdı. Arkadaşlar beni ısırdı.
Evet arkadaşlar.
Şu an et şeyi gösteriyor.
Çünkü ısırdı.
Şu kaktüsleri kıralım bence.
Belki lazım olabilir.
Zaten o hepsi kırıldı.
Olamaz zombi.
Oy, zombi vuruyor.
Kabuklu zombi.
Ulan zombi. Zombi baba. Arkadaşlar kaktüsle işim çıktı. O yüzden onu aldım. Burada mağara olmalı. O burası, burada cam var gibi geldi bana.
Katman kayası asla kırılmaz ama.
Acıkmışım herhalde. Evet.
Birazcık eti.
7.
Yine zombi.
Ulan kabuk zombi gene mi sen? Ya kabuk zombiler yansa iyi olacak ama.
Onlar kabuk oldukları için yanmıyorlar. Bir de zengin zombiler yanmıyor.
Çöl tavşanı. Ah.
Çöl tavşanları yeniliyor mu? Arkadaşlar çöl tavşanları yeniliyorsa yorumlara bir yazın.
Şunlardan birazcık kırayım.
Belki lazım da olabilir, cam yapabilir. Kendimize havuz yapalım bence seçkin. Burası çok susuz bir yer değil mi? Ölebiliriz her an. Hayatta kalmaya uğraşabiliyoruz. Kuyuda su var mı?
Var.
Oo, kuyudan biraz su içelim ya. Belki de susamış olabiliriz.
Kovamız olsa içerdik ama şu an acıkmamız lazım, öyle içebiliriz.
Evet arkadaşlar. Acıkmamızla içebiliyoruz.
Aa, çubuk çıktı.
Evet çubuk çıktı.
Onlardan bir şey daha yapabiliriz.
Bambuları da topla bence. Çok şey yarayabilir.
Ama bunlar bir işe yaramıyor. İşe zaten şaşardım. Bazı çöl kumlarından çubuk çıkabiliyor. Aa, şunlardan da çubuk çıkıyor.
Evet arkadaşlar.
Şunların hepsini toplayayım.
Ama aynı şans bloğu gibi. Şansınız olursa çıkıyor, olmazsa çıkmıyor.
Şöyle topladık. Oo, 4 tane şeyimiz oldu. Şunlardan da biraz kıralım. Aa, çıktı bile. Hemen çıktı.
Aa evet.
Ondan da çıktı. Oo, 2 tane çıktı. 7 tane oldu.
7 tane oldu. Aa bak orada 2 tane daha var, onları da al bence.
Şöyle birlikte.
Çöle bak. Şanslı çöl. Ama bu şanssız çıktık.
Şöyle. Aa, bu da. Bunda bazılarında olmuyor herhalde.
Aa onların ikisinde bir tane dene. Sonra evet bunda da çıktı arkadaşlar.
Oo, bunda çıktı, bunda çıktı. 8. Oo.
Bunda da çıktı. 2 tane.
8, 9, 10 tane.
Of of.
Şunda da çıkarsa çok süper. Çıkmadı. O 12 oldu, çıkmış.
Evet arkadaşlar. Bambularda da denesene, belki şansın olabilir. Bir şeyler çıkabilir.
Bambularda bir şey çıkmıyor herhalde ya. Bir tanesini kırayım da bakacağım.
Çıkmadı.
Çıkmadı.
Bu çölde beklemediğiniz şeylerle karşılaşabilirsiniz.
Yan tarafta da bayağı var. Bambulara bakacağım.
Aa, bir şey çıktı, bir şey çıktı.
Bambulardan bambu çıkıyor.
Ama onu ekebiliyorsun.
Zaten ekip büyüyor.
Evet.
Aa, tavuk etlerini al.
Evinin önüne eksene daha iyi olur.
Aa, tavukları öldürüp pişireceğim.
Tavukları ya. Evet. Akşam yemeğin hem yemeğin az kaldı. 30 tane. Onu sana yetmez. Zombiler de geliyor ya.
Ölsün. Aa, şeyle kazmayla öldürdüm kılıçla. Arkadaşlar şimdik böyle koş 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 sen geber.
Havuç yeniliyor mu Seçkin?
Ne?
Havuç yeniliyor mu?
Havuç yeniliyor.
O zaman köylülerin bahçesinden de alsana.
Şöyle sen de öl, sen de öl, sen de öl, sen de öl.
Köylülerin bahçesinden alsana.
Ölmedi. Öl lan. Ağız burada.
Seçkin köylülerin bahçesinden alsan ya.
Öl lan. Alacağız da işte havuç bulabilirsek.
Bak bakalım belki vardır. Şansın olabilir.
Tavuk öleceğini biliyor ama bana doğru koşuyor.
Evet.
Ben alayım kaçardım elinde kılıç olsaydı bana doğru bakarsa.
Ben de kaçardım vallahi.
Steve Arkadaşlar ben Steve'um. Videolarda, reklamlarda sürekli diyorlardı. Steve bizim en
En zengin Minecraftçısı.
yakın dostumuz diyorlardı.
Evet arkadaşlar. Siz Steve karakterini seviyorsanız yorumlara beğenip abone olun. Orada bir tane tarla var. Tarlaya git bakalım.
Dur bakalım, tarlaya gideceğim.
Oo, çok ekinler var. Biraz bakalım.
Turp var.
Al bakalım, turp yeniliyor.
Bir de havuç var mı bakacağım.
Oo, burası neşe kaynağı be. Var var Seçkin, gördüm. Bırak.
Havuç yok ama.
Evet arkadaşlar.
Havuç yok. Aa, tavuk, şunu da öldürelim. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Şu tavuğu keselim. Arkadaşlar umarım videodan izlerken keyif almışsınızdır. Dediğimiz gibi bizim dediklerimizi yapın.
Evet arkadaşlar.
Hadi görüşürüz. Bay bay.